Karabük'te Safranbolu Belediyesi'nin öncülüğünde açılan fuarda satılan Selahattin Demirtaş'ın kitapları gerginlik yarattı. Ülkü Ocakları Başkanı ve arkadaşları fuarı bastı ve Demirtaş'ın kitaplarının satıldığı standı yıkmaya çalıştı.
Buraları darmadağın ettiler. Arkadaşlarımızı darp ettiler.
Bir anda içeri daldılar. Standtaki kitapları yerlere atıp çalışanların üstüne yürüdüler. İddiaya göre fuarı basan grup Ülkü Ocaklarından geldi. Baskının nedeni ise etkinlikte Selahattin Demirtaş'ın kitabının satılmasıydı.
Ben herkesi sağduyuya davet ediyorum. Yani hiçbir şeyi böyle kaba kuvvetle halletmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Safranbolu Belediyesi bünyesinde açılan kitap fuarında eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın kitapları da satışa sunuldu.
O gün hiçbirimizin dikkatini çekmedi. Ben ertesi günü de geldim. Dikkatimi çeken bir şey olmamıştı.
Ülkü Ocakları Safranbolu İlçe Başkanı Hakan Ünal, beraberinde bir grup ocaklı gençle kitap fuarına giderek tepki gösterdi.
İşte 5 dakika sonra kaldırmazsanız gereğini yaparız vesaire.
Standtaki görevliler de onlara tepki gösterdi. Grup kitapları onlara doğru fırlattı ve standı yıkmaya çalıştı.
Ülkü ocaklarına dahil olan arkadaşlar kitabın buradaki varlığından rahatsız olarak buraya bir baskın yapmışlar.
Atatürk'ün kitabını atıyor. Yani bunda nasıl bir memleket sevdası var? Bir sürü burada dini, ilmi kitaplar var. Bunları yer atıyor.
Kısa süre içinde polis olay yerindeydi. Baskına gelen gruptan 6 isim gözaltına alındı. Kitap satıcısı darp raporu aldı ve şikayetçi oldu.
Kitapların burada olduğunu fark ettikten sonra yayın eviyle konuşup bu kitapları kaldırmalarını istedik. Burada hiç kimse de bizim milliyetçiliğimizi de sorgulamasın lütfen.